Merhaba. Oyun karakterlerini anlattığımız serinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu seri Tekken özel bir seri olmasa da Tekken serisine gösterdiğiniz ilgiden dolayı şimdilik Tekken karakterlerini anlatmaya devam edeceğiz. Ancak zamanla diğer oyunlardaki karakterlerin hikayesini de anlatacağız elbet. Önceki karakter videosunda Jinpachi Mishima'nın talihsiz hikayesini anlatmıştık. Onu izlemediyseniz yukarıdaki karttan izleyebilirsiniz. Jinpachi Mishima'yı anlattıktan sonra elbet sıranın kime geldiğini biliyorsunuz. Tekken serisinin başlamasına sebep olan, güç hırsı dediğimiz şeyin vücut bulmuş hali ve bu yolda ne babasına ne de oğluna acımayan Heihachi Mishima'nın hikayesine hoş geldiniz. Beğeninizi attıysanız gelin beraber Tekken serisinin baş düşmanı kabul eden bu hırs abidesinin hikayesini anlatalım. İkinci Dünya Savaşı'nda şirketin elde ettiği büyümeden vicdani olarak rahatsız olan Jinpachi Mishima, şirketin silah sanayi faaliyetlerini sonlandırma kararı alır. Mishima hanesine ait olan yerleşkede kendisine ait olan bir dojo kurup Mishima dövüş stilini geliştirmeyi ve öğrenci yetiştirmeyi amaçlamıştır. Heihachi de bu dojoda eğitim almaya başlamış ve ileride karısı olacak olan Kazumi ile burada tanışmışlardır. Zamanla bu ikili birbirlerini sevip evlenmişlerdir. Heihachi 26 yaşına geldiğinde ilk çocuğu olan Kazuya dünyaya gelir. Burada Heihachi'nin kişiliğini anlatmamız lazım. Çünkü bu noktadan sonraki olaylar bizi Tekken serisinin başlangıcına götürecek. Jinpachi Mishima'nın ne kadar nazik, adil ve babacan bir adam olduğunu önceki videoda anlatmıştık. Ancak Heihachi babasının kişiliğine tezat olarak kibrin, hırsın ve hainliğin vücut bulmuş hali olarak karşımıza çıkıyor. Böyle diyoruz ama Heihachi bütün bunlara rağmen en sevilen Tekken karakterlerinden biri. Babası Jinpachi'nin bu nazik karakterini bir zayıflık olarak gören Heihachi 30 yaşına geldiğinde gücü eline geçirebilmek adına aile şirketi olan Mishima Zaibatsu'da bir darbe yapar. Babası Jinpachi bu darbeyi bastırmaya çalışsa da bunda başarısız olur. Heihachi de babasını Mishima ailesinin yerleşkesinde bulunan Honmaru Tapınağı'nın altına zincirler. Mishima Zaibatsu'nun kontrolünü eline geçiren Heihachi, şirketi büyütmek ve tüm dünyada bir monopol haline getirebilmek adına tüm kanlı ve yasa dışı sektörlere girmeye karar verir. Bunların arasında toplu imha silahları olduğu gibi hayvanların üzerinde deney yapılan biyoteknolojik silahlar da bulunur. Bütün bunlar olurken karısı olan Kazumi, Heihachi'den bu hırsından vazgeçmesini ve babası gibi huzurlu bir aile babası olmasını ister. Ancak Heihachi Kazumi'nin bu isteğini görmezden gelir. Heihachi'nin babasını Honmaru'nun altına zincirledikten sonra Kazumi sık sık hastalanmaya ve nöbetler geçirmeye başlamıştır. Bir gün Heihachi dojosundayken Kazumi'nin içindeki şeytan geni harekete geçer ve Heihachi'ye saldırır. Bu noktada Kazumi'nin Hachiyo klanının bir üyesi olduğunu öğreniriz. Kısaca bu klanın amacı dünya için tehdit olarak gördükleri insanları ortadan kaldırmak olarak özetleyebiliriz. Bu klana Kazumi videosunda değineceğimiz için şimdilik girmiyorum. Heihachi hayatında sevdiği tek insanı kendi elleriyle öldürmek zorunda kalır. Heihachi bu olaydan sonra karısını ele geçiren şeytanın oğlunda da olabileceği konusunda şüphelenmeye başlar. Hali hazırda zaten gaddar bir kişiliğe sahip olan Heihachi karısının ölümünden sonra iyice kaotik bir karaktere bürünür. Kazumi'nin hayatına son verdikten sonra Kazuya'nın yanına dönen Heihachi oğluna olan biteni anlatır. Kazuya duydukları karşısında babasına meydan okur. Heihachi efor sarf etmeden Kazuya'yı alt eder ve eğer bana layık bir evlatsan bundan kurtulursun diyerek oğlunu uçurumdan aşağı atar. Aslında Heihachi'nin amacı karısının sahip olduğu şeytan geninin oğlunda da olup olmadığını öğrenmek istemesidir.
Şeytan geninin tetikleyicisinin veya nedeninin kendisine olabileceğini düşünmüş ve bu düşüncesini test etmek için tam sayısını bilmemekle beraber 18 ila 25 tane gayrimeşru çocuk sahibi olmuştur. Bunların arasında Lars Alexandersson da vardır. Kendisi tahmin edebileceğiniz gibi lore açısından önemli bir karakter. Gayrimeşru çocukların haricinde evlat edindiği bir erkek çocuk da vardır. Heihachi bir iş gezisi dolayısıyla gittiği Çin'de bir sokakta Lee Chaolan adında bir çocukla karşılaşır. Lee, öksüz bir çocuk olmasından dolayı sokaklarda büyüyen ve sokak kurallarıyla yoğrulmuş bir çocuktur. Kendisini korumaya çalıştığı sırada Heihachi kendisini görür ve onu evlat edinmeye karar verir. Bu konuda asıl amacı Kazuya'nın aile mirasındaki payına rakip çıkarmaktır. Heihachi kendisinden beklendiği gibi Lee'ye herhangi bir sevgi veya duygu beslemiyordu. Onun amacı bahsettiğimiz gibi Kazuya'nın karşısına bir rakip çıkarıp kimin ayakta kalacağını görmekti. Heihachi'nin önderliğindeki Mishima Zaibatsu kısa zamanda küresel bir güç haline geldi ve herkesin dikkatini çekti. Böylesine küresel bir gücü nitelikli adamlarla korumak isteyen Heihachi, 1. King of the Iron Fist turnuvasını düzenleyeceğini dünyaya duyurdu. Turnuvanın ödülü ise bir dünya devi olan Mishima Zaibatsu'nun tam kontrolüydü. Heihachi'nin bu turnuvayı düzenlemesindeki iki amacı vardı. Birincisi bahsettiğimiz gibi nitelikli koruma gücünü yendiği adamları himayesine alarak sağlamaktı. İkincisi ise dünya üzerindeki en güçlü adam olduğunu kanıtlamak. Bunların haricinde gizli bir amacı ise ölmediğini tahmin ettiği Kazuya'nın kendisini bulmasıydı. Beklendiği gibi de oldu. Kazuya rakiplerini birer birer alaşağı etti ve finalde babası olan Heihachi ile karşılaştı. Kıran kırana bir savaşın ardından Kazuya babası Heihachi'yi yendi ve kendisine yaşatılanın aynısını babasına yaşattı. Ve Heihachi'yi kendisini attığı uçurumdan aşağı attı. Bu olayla Kazuya gerçek bir varis olduğunu kanıtladı ve Mishima Zaibatsu'nun kontrolünü eline aldı. Tekken 2 zamanına geldiğimizde ise Heihachi'nin düştüğü uçurumdan kurtulduğunu görürüz. Ancak Heihachi bu kurtuluşu herhangi bir şeytani güce borçlu değildi. Bu olaydan da anlıyoruz ki Heihachi Mishima yok etmesi veya kurtulması o kadar da kolay bir karakter değil. Kurtulduktan sonra ormanda antrenman yapmaya başlayan Heihachi, Kuma adında bir evcil ayısıyla beraber hazırlıklarına devam ediyor. Tabii ki buradaki amacı oğlunun ikinci King of the Iron Fist turnuvasını düzenleyene kadar kendisini hazır tutmak istemesiydi. Ve en nihayetinde turnuva duyuruldu ve başladı. Heihachi rakiplerini ezip geçti ve yine oğlu Kazuya ile yüzleşti. Kazuya'yı ve onun şeytan formunu da yenen Heihachi, Kazuya'nın sonunu tam anlamıyla getirebilmek için onu bu sefer bir volkanın içine attı. Turnuvadaki mutlak zaferinden sonra ise kaybetmiş olduğu Mishima Zaibatsu'nun koltuğunu da geri aldı. Koltuğun geri alır almaz da üvey oğlu olan Lee Chaolan'ı evlatlıktan reddetti. Bunun sebebi ise Lee'nin Kazuya ile beraber çalışmalarıydı. Hatta bundan sonraki King of the Iron Fist turnuvalarına da katılımını yasakladı. Heihachi dünyadaki imajını düzeltmek ve meşru bir lider olduğunu göstermek amacıyla Tekken Force'u kurdu. Tekken Force üstten bakıldığında bazı ülkelerde var olan çatışmaları kontrol altına alıp bitirmek, fakir ülkelere yardım sağlamak ve bazı ülkelerdeki çorak arazileri ekilebilir alanlara çevirmek gibi pek çok yardım faaliyetlerinde bulunuyordu. Ancak Heihachi Mishima'dan bekleneceği üzere Tekken Force'un amacı daha farklıydı. Heihachi ölümsüzlük konusunda fena halde kafayı takmıştı ve Tekken Force'u kurma amacı aslında buydu.
Ölümsüzlüğün anahtarı olduğunu düşündüğü kadim varlık Ogre'ın DNA'sına ulaşmak için Tekken Force'u Meksika'ya gönderdi. Ogre'ın mekanına izinsiz giren ve onu uyandıran Tekken Force'a karşı kadim varlığın gazabı fena oldu ve bütün bir birliği yok etti. İzinsiz bir şekilde uyandırılan Ogre öfkesini kusmaya başladı ve eski King of the Iron Fist turnuvasının katılımcılarını bir bir avlamaya başladı. Bunlardan bir tanesi de Yakushima dağlarında oğluyla beraber yaşayan Jun Kazama'ydı. Ogre'ın gazabına uğrayan Jun Kazama oğluna kendisinin Heihachi Mishima'nın torunu olduğunu ve ona bir şey olması halinde Heihachi Mishima'ya ulaşması gerektiğini vasiyet etmişti. Bu oğlanın adı Jin Kazama'ydı ve kendisi Kazuya'nın oğluydu. Jin annesinin vasiyetini dinler ve Heihachi'yi bulur. Heihachi Jin'e Mishima stili dövüş stilini öğretir ve iyi bir eğitim almasını sağlar. Heihachi'nin Jin'e karşı bir duygu beslediğini söyleyemeyiz. Kendisinin tek saygı duyduğu şey güçtür ve torunu Jin de gerçekten iyi bir potansiyel göstermekteydi. Ayrıca oğlu gibi torununun da şeytan geni taşıyıp taşımadığından şüphelenmekteydi. Bu sırada Ogre hala dünyayı dolaşıp demir yumruk savaşçılarını avlamaktaydı. Heihachi bu kadim varlığı kendisine çekebilmek ve onu yenebilecek bir savaşçı bulabilmek için 3. King of the Iron Fist turnuvasını düzenleyeceğini duyurdu. Bu noktada belirtmemiz lazım ki Heihachi bu turnuvada aktif olarak dövüşmez. Sadece turnuvayı düzenleyen kişi konumundadır. Jin Kazama da bu turnuvaya katılır. Ancak finalde Tekken serisinin emektarlarından Fall Phoenix'e kaybeder. Fall Phoenix Ogre ile karşılaşır ve zorlu bir dövüşün ardından bu kadim varlığı yenmeyi başarır. Heihachi de fırsattan istifade kadim varlığın DNA'sını elde etmeye çalışır. Ancak Ogre yeniden uyanır ve Heihachi'nin gücünü kendine çekip gerçek formuna kavuşur. Jin Ogre ile karşılaşır ve onu yener. Heihachi istediğini sonunda elde etmiştir ve Ogre'ın DNA'sına kavuşmuştur. Yani torunu Jin'e ihtiyacı kalmamıştır. Heihachi torununu başından vurur. Ancak Jin'in içindeki şeytan geni uyanır ve onu ölümden kurtarır. Dedesi Heihachi'yi tapınaktan aşağı atıp kanatlanıp oradan uzaklaşır. Bu olaydan sonra hemen DNA çalışmalarını başlatan Heihachi bu deneylerden bir sonuç alamaz. Ogre'ın DNA'sının kendi DNA'sıyla uyumsuz olduğu ortaya çıkar. Heihachi'nin DNA araştırma ekibinin baş sorumlusu olan Dr. Abel, şeytan genine sahip bir insanın genetik materyallerine sahip olmaları halinde Heihachi'nin DNA'sıyla bunu sentezleyebileceğini ve Ogre'ın DNA'sına uyumlu bir hale getirebileceğini söyler. Bunun üzerine Heihachi G Corporation adlı kendisine rakip bir kuruluşa baskın düzenlemeyi planlar. Bunun amacı G Corporation'ın Kazuya'nın kalıntılarına ulaşması ve Kazuya'yı yeniden hayata döndürmeye çalışmasıydı. Heihachi bir Tekken Force birliğiyle G Corporation'ın ana merkezine bir baskın düzenler. Ancak burada onu bir sürpriz beklemektedir. Kazuya çoktan hayata geri dönmüştür ve Heihachi'nin göndermiş olduğu bütün bir Tekken Force'u yok etmiştir. Bu olanların üzerine Heihachi, madem ben onlara ulaşamıyorum onlar beni bulsun diyerek 4. King of the Iron Fist turnuvasını düzenleyeceğini duyurur. Beklenildiği üzere hem Kazuya hem de Jin turnuvaya katılırlar. Yarı finallere kadar baba oğlu gelirler. Tam bu sırada Heihachi torunu Jin Kazama'yı kaçırır ve aile tapınağı olan Honmaru'ya zincirler. Finalde oğlu Kazuya ile karşılaşacak olan Heihachi, Kazuya'yı Honmaru'ya getirir. Gerçekleşen dövüşün galibi Heihachi olur. Ancak Jin Kazama zincirlerinden kurtularak şeytan geni formuna kavuşup Heihachi'yi bir güzel benzetir. Hem dedesini hem de babasını öldürmeyi düşünen Jin, annesinin bir görüntüsünü görünce canlarını bağışlar ve oradan kanatlanıp uzaklaşır.
Fena halde dayak yemiş olan Heihachi ve Kazuya, G Corporation'ın Honmaru'ya düzenlediği saldırıdan dolayı birlikte savaşmak zorunda kalırlar. Ancak Kazuya babasına ihanet ederek oradan kaçar. Bir yığın Jack 4 robotlarıyla baş etmeye çalışan Heihachi bunu başaramaz ve robotların kendilerini imha etmeleri nedeniyle ölür.
Git bir bak, git bir bak, arabaya bindi mi git bir bak.
Ya da öldüğü düşünülür. Heihachi Honmaru'nun yıkıntıları arasından çıkmayı başardığında 5. King of the Iron Fist turnuvası sonuçlanmış ve Kazuya G Corporation'ın başına, Jin Kazama ise Mishima Zaibatsu'nun başına geçmiştir. Heihachi bu zaman zarfında gücünü tekrar toplamak adına ortalarda pek gözükmez. Yeterince güç topladıktan sonra Tekken Force'un kendisine sadık olan kısmını yanına alıp Mishima ailesine ait olan bir mekanda sessizce sırasını beklemeye koyulur. Ancak bu bekleyiş Lars Alexanderson adlı bir kişi tarafından bölünecektir. Lars Heihachi'nin gayrimeşru çocuklarından biriydi ve Heihachi Lars'ı kendi tarafına çekmeye çalışsa da bunu başaramadı. Lars geçmişinde yaşadıkları olaylardan dolayı Heihachi'yi sorumlu olarak görüyordu ve Heihachi'ye tabancayla ateş ederek onu öldürmek istedi. Ancak Heihachi mermiyi dişleriyle yakalayarak adeta onunla dalga geçti. Bu sıralarda 6. King of the Iron Fist turnuvası düzenlenmekteydi. Jin Kazama ise Orta Doğu çöllerinde kadim bir varlığı uyandırmış ve onunla karşılaşmıştı. Jin bu karşılaşmada yaratığa yenik düştü ve derin bir uykuya daldı. Heihachi de beklediği fırsatı yakalamış oldu ve Mishima Zaibatsu'nun koltuğuna geçti. Şirketin başına yeniden geçmesini kutlamak için de 7. King of the Iron Fist turnuvasını düzenleyeceğini duyurdu. Jin Kazama'nın şirketin başında olduğu sıralarda Mishima Zaibatsu önemli bir itibar kaybı yaşamıştı ve Heihachi bunu düzeltmek amacıyla harekete geçti. Bunun için Nina Williams'ı kendisi için çalışmaya zorladı. Heihachi bir gün dojosunda meditasyon yaparken kapısı Akuma adında bir şeytan tarafından çalındı. Akuma karısı Kazumi'nin üyesi olduğu Hachiyo klanı tarafından Heihachi'yi öldürülmesi için gönderilmişti. Heihachi savaşın her anında karşılık vermeye çalışsa da Akuma'nın gücü muazzamdı ve Heihachi'yi yenmeyi başardı. Ancak Heihachi'nin kurnaz bir adam olduğundan bahsetmiş miydik? Heihachi ölü taklidi yaparak Akuma'nın elinden kurtuldu ve yeniden Zaibatsu'nun genel merkezine geri döndü. Heihachi'nin bundan sonraki planı G Corporation'ın başında olan Kazuya'yı hedef göstermek olacaktı. Akuma'nın ikinci adresi ise beklenildiği üzere Kazuya oldu ve bu ikili dövüşürken Heihachi Kazuya'nın şeytan formunu halka servis etti. Bununla da yetinmeyip bir gazeteciye kendi geçmişini anlatıp Kazuya'nın sahip olduğu şeytan genine kendisinin sahip olmadığını halkın bilmesini istedi. Akuma ve Kazuya'nın dövüştüğünden bahsetmiştik. Kazuya'nın şeytan kimliğini açık ettikten sonra Heihachi ikisini birden yok etmek için uydudan bir saldırı yaptı. Ancak Kazuya bundan kurtulmayı yine başardı. Bu durum karşısında çok öfkelenen Kazuya her ikisinin de imajını zedeleyecek olan bir hamle yapıp kendisini vuran uyduyu imha eder. Heihachi Mishima bütün bunlardan usanıp en sonunda oğlu Kazuya'yı bir yanardağın ağzında dövüşmeye çağırdı. İkili amansız bir mücadeleye giriştiler ve Kazuya şeytan formuna geçse de Heihachi ona her seferinde karşılık verdi ve onu zorlamaya başladı. Birbirlerinin güçleri o kadar denkti ki bu dövüş bir dayanıklılık mücadelesine dönüşmüştü. Ayakta kalan bu savaşın galibi olacaktı. Nitekim Heihachi'nin nefesi bir yere kadar yetti ve son bir darbe alarak yere düştü. Kazuya da babasından sonsuza kadar kurtulmak için onu lavların içine attı. Ve Heihachi Mishima'nın hikayesi de burada son buldu. Mu acaba?
わしこそが三島平八じゃ。
Anlaşılan Tekken hikayesi devam ettiği sürece Mishima ailesinin bireyleri ölüme o kadar kolay kavuşamayacaklar. Her zaman bir yerden bir fırsat bulup hayatta kalmayı başaracaklar. Heihachi Mishima karakteriyle, güç hırsıyla, ikonik saç stiliyle bütün Tekken severlerin sevgisini kazanmış ikonik bir karakter. Bundan sonraki hikayesi nereye gider bilinmez ama bizim kendisinin hikayesine tanık olduğumuz kadarıyla anlatacaklarımız bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz de bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Böylece bu video daha fazla insanın önüne çıkar. Bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.